Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile sizlerin karşınızdayız. Yalı Çapkın'ın güzeli Afra Saraçoğlu'nun yeni görüntüleri geldi. Bu görüntülerle sizlerin karşınızdayız. Yalı Çapkını güzeli yarın Marmaris'e yollanacak. Mert Ramazan Demir bugün özel paylaşımlar gelecek. Yalı Çapkını hayranlarının uzun zamandır beklediği yeni sezon bu akşam yayınlanacak. Yeni bölüm ile Star TV'de olacak. Dizinin bölümünün ardından kamera arkası muhteşem görüntüleri gelecek. Fragman görüntülerini ve analizlerini sizler için paylaşacağız. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir hayranlarını kanalımıza bekliyorum. Kanala hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirimleri açarsanız tüm gelişmelerden haberdar bilersiniz. Yeni bölümle alakalı neler düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdilik sizleri güzel görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Yeni görüntülerle, yeni anılarla sizlerin karşınızda olacağız. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butona basmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.